Evet arkadaşlar, Clash Royale'de bir cuma günü akşamı oyun başlıyor.
Evet.
Kart seçimindeyiz. Ondan sonra
Dın, dın, dın,
bir kayıt yapıp kapatacağız bugün.
dın, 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 dın.
Sonra of, kartlara bak. Neyse görüşeceğiz bakalım.
Evet. 10 kayıt 10.
10 kayıt değil. Bir tane kayıt yapacağız. Bekleyeceğiz.
Bu kupada olsun ne olur. Ne olur. Oo, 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 oo. Şöyle at adam bir koyak.
Koy bakalım. Ekrana bak. Ekrana bana niye bakıyorsun ki? Kanımın son damlasına kadar mücadele edeceğim seninle.
<laughs> Oha, oha. Hop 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 hop.
Oo, kötü oldu. Ha, sıkıntı yok. Tamam.
<laughs>
Hadi. Şunu da ye. Evet.
Anka kızı.
Anka kuşu gelsin bakalım kuşun.
Aha.
Gelsin bakalım kuşun. Aa, onu unuttuk neyse. Şunu şöyle yapayım. Geri dön. Ah, kuleyi kaybettim. Kuleyi kaybettim.
Avaz verdi.
Eyvallah, eyvallah. O zaman şunu bir salalım.
Oo.
Hiç önemli değil. Şunu da salalım.
Şöyle kalk kalk döndü.
Evet. Evet. Onu zaten full enerjisini. Evet. Evet. Kule geliyor mu? Kule geliyor mu? Geldi.
<laughs>
Ay, geldi. Geldi, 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 geldi.
10 video 10 video. Ha? Anka kuzu, anka kuzu.
Bunu tahmin etmedik. Bunu tahmin etmedik. Şöyle yapmamız lazım. Şunu şöyle koymamız lazım.
Petla.
Şunu şöyle yapmamız lazım. Eyvahlar olsun. Eyvah. Aa, anka kuşunu unuttuk.
Eyvah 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 eyvah.
Anam oradan da Pekka girdi. Ah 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 ah. Pekka, Pekka, mini Pekka, mini Pekka. Çok iyi savunma yapmam lazım arkadaşlar. Çok iyi savunma yapmam lazım. Şunu gönder. Şunu gönder. Heh. Oyalayın onu. Hop.
Oo,
Çok güzel. Çok güzel bir çete gelsin. Evet, anka kuşunu yer bunlar. Tamam, bunda da sıkıntı yok. Şunu şuraya koyayım. Eyvah.
Şunu şuradan göndereyim. Hadi bakalım. Hadi aslanlarım. Hadi koçlarım. Ay, evet geliyorlar. Geliyor. Gümbür gümbür. Gümbür gümbür. Gümbür gümbür.
Abi abi yavaş yavaş.
Gümbür gümbür geliyorlar. Gümbür gümbür geliyorlar. Gümbür gümbür. Evet tamam. Bu maç benim arkadaşlar. Bu maç benim arkadaşlar. 4-3. Hadi yık şurayı, yık şurayı.
Eyvah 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 eyvah.
Eyvah. Hayırlısı olsun bakalım. Oğlum kazandı maçı.